Ülker İkram yeni tarzıyla çok daha cool. Bir de böyle izleyelim.
Her anı tam tadında yaşayanlara efsane krema, doyurucu iki bisküvi arasında.
Ülker İkram, ben nerede o orada.
Ah, şarkı söylemek, duygularımı anlatmanın en kolay yolu. Hele bazı şarkılar var ki beni alıp uzaklara, memleketime götürüyor. Bu da TransferGo. Paramı Türkiye'deki sevdiklerime götürüyor. Türkiye'ye para göndermem gerektiği anda TransferGo uygulamasından çok düşük masrafla anında para gönderiyorum. Mesafeler uzasa da engel değil paylaşmaya.
Transfergo'yla uzaklar, tek tıkla yakınında.
Eğleniyor yine, diyecek yok keyfine. Dans ediyor bir de baksana şunun haline. Oyna oyna ne güzel dünya. Tadını çıkar her günü kutla. Hayat bir andır, tam da bu andır, sakın kaçırma. Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli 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 kukuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli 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 kukuli.
İyi ki buralara gelmişiz, değil mi?
Evet ya, daha önce gelmediğimiz yerleri keşfetmek çok heyecanlı. Ben mesela şurayı da şurayı da merak ediyorum.
Ben de hep bu tren yolunu merak ediyorum.
Ben hele nereye gidiyor diye hep kafama takılıyor. Eski olduğu için burada da yok. Çok gizemli değil mi? O deftere neler yazıyorsun Tinky? Çok merak ettim.
Bu benim izlenim defterim. Yaşadığım şeylerle ilgili gözlemlerimi, ne anladığımı bu deftere yazıyorum.
Aa, hangara bak. Hadi hemen içine bakalım.
Aa, girilmez diyor.
Ama eski bir yazıdır bu. Şimdi girsek ne olacak ki?
Olsun, tabela duruyorsa girmemek daha iyi olur.
İçinde ne olduğunu merak etmiyor musun?
Çok.
Merakının önüne hiçbir şeyin geçmesine izin vermeyeceksin. Ay! Çalışıyor mu acaba?
Sağlammış, freni de çalışıyor.
Ee, ne diyorsunuz yani?
Bu da soru mu Tinky? Tabii ki çalıştıralım ve bu yol nereye gidiyor öğrenelim.
He, öğrenelim. Tinky Winky Kukuli, haydi şimdi ileri.
Aa, yol ikiye ayrılıyor. Hangisinden gideceğiz?
Bilmem fark eder mi? Zaten iki yolda bilmiyoruz.
Hmm, o da doğru. Sence Kukuli hangisi? Ben de sol diyorum.
Ben de. Acaba diğer taraftan mı gitseydik?
O yolda ne vardı acaba? Çünkü burası zaten bildiğimiz yol gibi aynı yani.
Değil mi? Bana da öyle geldi. Kukuli sen ne diyorsun?
Fark etmiyorsa dönüp diğer yola dönelim. Ee?
Aynı yoldan gideceğiz o zaman, ne yapalım?
Aa. Aa. Biz demin buradan geçerken ağaçlar, çiçekler, gökkuşağı yoktu sanki.
Vardı ama biz göremedik herhalde.
Allah Allah, nasıl göremedik ki?
Ben galiba biliyorum.
Ne oldu, ne yazıyorsun?
Anladığım şeyi.
Bakabilir miyim?
Şimdi değil, sonra zamanı gelince bakarsın.
Aa. Of, o tepeye mi tırmanacağız?
Ama Kukuli çok zor olur oraya tırmanmak. Bu zorluğa katlanmaya değer mi? Tamam hadi.
Hadi hızlanıyoruz.
Ha gayret, az kaldı.
Biraz daha dayanalım.
Ha? Hı?
Sıkı tutunun.
Sıkı tutunun. Ha! Ha!
Oo, çok hızlı gelmedik mi?
Hem de inmesi çok zevkliydi.
Ben çok merak ediyorum ne yazdığını.
Ha, göstereceğim zamanı gelince. Aa, denize geldik.
Demek ki burası sonradan suyla dolmuş değil mi? Ee, ne yapacağız, devam mı?
Hmm, acaba su derin mi?
Bence devam edelim. Burada bırakamayız.
Bence de.
O zaman suya giriyoruz ha?
Hı hı. Hmm, suyun üstünde gidiyormuşuz gibi.
Ya ne zaman vakti gelecek de deftere bakabileceğiz?
Vakti gelince.
Üf! Ne ama?
Ha burada eskiden köprü varmış ama yıkılmış.
Burada bitemez ama ya.
Ama deneyip de karşıya geçemezsek pek iyi olmaz.
Suyun içinden de geçtik. Aynı onun gibi geçeriz.
Ama orada istediğimiz yerde vazgeçebilirdik. Burada havada durup olmadı geri dönüyoruz mu diyelim.
Hmm, evet olmaz öyle değil mi?
Aslında doğru. Atlamadan karşıya geçip geçemeyeceğimizi bilebiliriz. Üf, matematik mi?
Vay, kıl payı geçebiliyoruz ha.
Hmm, yalnız tekerleklerin tam karşıya geçmesi için biraz ağırlık atmak lazım bak.
Çantalarımızı bırakalım.
Oturakları da sökelim.
Vücuttaki bazı ağırlıkları da attım. Ne var ya, cebimde bilyeler vardı onu diyorum, Allah Allah. Hazırız tabii ki.
Hazırız tabii ki. Oldu.
Aa, oldu, geçtik vallahi, yaşasın.
Geçtik vallahi geçtik. Aa!
Ah, bu işte gerçekten yolun sonu.
Aa, ama nasıl burada biter ki? Bir yere varmak gerekiyor sanki.
E vardık işte, buraya vardık.
Ama burası varılacak bir yer değil ki.
Hmm, vagon hala sağlam. Kukuli nerede?
Bilmem. Minki defteri okumak ister misin?
A tabii çok isterim. Meraklı olmak çok güzel. Gidilecek çok yol, görülecek çok şey var. Kolaylık için önce zorluklara katlanmalıyız. Denemeden bilemeyiz. Cesaretini bilgiyle birleştir. Tinky, bunlar çok güzel.
Hmm, evet ama hepsini boş yazdım. Baksana yol bitti.
Kukuli yol yok ki. Bunu kaldırsak ne olacak?
Aa, evet doğru ya. Her zaman başka bir yol var.
Ben de bir şey yazabilir miyim?
Tabii ki Minki.
Hemen bakma, zamanı gelince bak.
<sighs> Varmak yok, gitmek var.
Bir de böyle bak. En çok izlenen Türk kanalları, en sevdiğin diziler şimdi H D kaliteyle Waipu'da. Çanak kablo yok. İnternete bağlan yeter. Farklı televizyonlardan, bilgisayar ya da telefondan. Aynı anda dört ekrandan izle. Waipu indirimli fiyatıyla şimdi dokuz doksan dokuza. Üstelik ilk ay bedava. Sadece Waipu T V Türk adresinde.
Kurbanla iyiliğe ortak ol. altmış Euro'dan başlayan kurban bağışınızı w w w nokta vefa nokta org sayfası üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi kurbanını bağışla.
Yetime, yoksula, ihtiyaç sahibine, her yıl yolunu gözleyene, kurbanı sana indirene, kurbanla yaklaş. Kimse yok mu?